Fitne zamanında ibadet etmek bana hicret etmek gibidir, diyor hadis-i şerif. Fitne zamanı, hadis-i şerifi unsurlarına ayırdığımızda fitne zamanı olacak. O zaman da fitneden uzak kalınacak, ibadet edilecek. İbadet edildiği takdirde bu ibadet Resulullah'a hicret etmek gibidir deniliyor. Öyleyse fitneden uzak durmamızın öğütlendiğini anlıyoruz. Fakat fitneden uzak durmak, fitneyi kendi başına bırakmak anlamına mı geliyor? Bunun üzerinde durmamız gerekiyor. Evimize çekildiğimiz zaman, sadece ibadetle meşgul olduğumuz zaman bu acaba fitneyi kendi haline başıboş bırakma manasına mı geliyor? Yoksa eve çekilmek veya ibadetle meşgul olmak fitne ile mücadelenin bir başka yöntemini mi bize sağlıyor, bize getiriyor? Resulullah'ın ağzından abes bir cümlenin çıkması muhal olduğuna göre biz bu cümlenin manasını hakkını vererek anlamamız gerekiyor. Evimize çekilmek demek ki fitneye bulaşmamak anlamına geliyor. Bir başka biçimde söylersek bu cümleyi, fitneyle meşgul olan kimselerin arasından bir kişinin azalması demektir. Evimize çekilmek veya ibadetle meşgul olmak. İbadetten maksat nedir? İbadetten maksat kendini Allah'a vermek, Allah'la beraber olmak, Allah'la deyim yerindeyse haşır neşir olma manasına geliyor. Sadece namaz kılmak, oruç tutmak gibi şeriatın öngördüğü ibadetler manasında, bağlamında anlamamamız gerekiyor. Buradaki ibadeti de daha geniş bir manaya çekmek, hatta doğrudan doğruya kendisini evine çekmek bile bu manada bir ibadet hükmünde sayılabileceğini düşünebiliriz. Bizim kaleme aldığımız bir kitap vardı. Gül Yetiştiren Adam adını taşıyan bir kitabımız vardı. Bir roman denildi veya bir hikaye denebilir. Orada bir fitne zamanı, belli bir fitne zamanı kendisini evine tabir caizse mahkum eden bir kahramandan bahsediyorduk. Uzun yıllar kendisini evine hapseder, dışarıya çıkmaz. Böylece dışarının fitnesinden hem kendini kurtarmış olur, hem de toplum o insanın bu davranışına bakmak suretiyle onun bu davranışından mana çıkartır ve toplumun da en azından belli bir kısmı, belli bir kesimi kendini o fitneden uzak tutar. Şimdi hadis-i şerif gerçekten çok inceliklerle örülür. Yani Resulullah'ın belagatının çok esaslı unsurlarının neredeyse tümünü bu kısacık hadis-i şerifte de gözlemlememiz mümkün oluyor. Ne diyor? Bana hicret gibidir. Hicret neydi? Hicretten maksat nedir? Bir maksat, hadis-i şeriften bir maksat ibadet etmek idi. İbadeti anlattık. Diğer bir şıkkı ise hicret. Hicretten maksat nedir? Hicretten maksat elbette tarihte bir defaya mahsus olmuş olan Mekke'den Medine'ye hicret değil. O hicret zamanında sahabiler ve Resulullah tarafından yapıldı ve bitti. Mekke'nin fethiyle o hicret bir daha tekrarlanmayacak şekilde tarihteki yerini aldı. Fakat Resulullah'a olan hicret her fitne zamanı demek ki bir kere daha bizim için bir lütuf kapısı olarak önümüzde duruyor. Resulullah'a hicretin manası şuydu. Onu tekraren belirtmiş olalım. Mekke'den Medine'ye hicret sadece zulme maruz kalmış olan Müslümanların Mekke'nin zulmünden kurtulup Medine'ye hicret etmeleri, Medine'ye sığınmaları manasına gelmiyor. Bundan daha önemli ve hukuk açısından daha ön alan bir tarafı şudur hicretin. Kureyş karşısında, yani Müslümanlara eziyet eden taraf karşısında müstakil bir taraf olmayı öngörüyor. Hicret. Medine hicreti. Daha önce yani Mekke'nin içindeyken Müslümanlara cihat emri yoktu. Cihat emri Müslümanların Medine'ye hicretinden sonra geldi. Mekke'deyken niçin cihat emri yoktu? Çünkü Müslümanlar da Mekke'nin hükümlerine tabi olarak yaşıyorlardı. Hem Mekke'nin hükümlerine tabi olarak yaşayacak, hem de zalimle o hükümlere tabi kalarak mücadele edecek. Bu aslında işin tabiatına aykırıydı. Müslümanlar belli bir çoğunluğa, belli bir adede ulaştıktan sonra bu emir geldi ve Müslümanlar birer ikişer, üçer Mekke'den Medine'ye göçtüler ve Kureyş karşısında, zalimler karşısında müstakil bir cephe oluşturdular. Kendi istiklallerini tabir caizse ilan ettiler. Fitne zamanı Resulullah'a hicret etmek o halde bu bilgilerimizin ışığında söyleyecek olursak, açıklamaya çalışacak olursak, bir, Resulullah'a sığınmak, onun maneviyatına sığınmak. İki, fitne karşısında müstakil bir cephe oluşturma manasına geliyor. Hem Resulullah'ın manevi himayesi altına girmiş oluyoruz, hem de fitne karşısında müstakil bir cephe oluşturmuş oluyoruz. Fitneciler karşısında fitneye muarız olanlar çekilirse fitne kendi içinde yalnız bırakılmış olur. Böylece bir hadis-i şerifin ortalığın karışık olduğu, fitneyle, karmaşayla dolduğu bir zamanlarda Müslümanları ne tavsiyede bulunduğu ve bu tavsiyenin ne kadar değişik anlamlarla Müslümanı koruduğunu ortaya çıkartmış oluyoruz, görmüş oluyoruz.
Fitne karşısında şayet evimize çekilmeyi fitneden korunma manası olarak anlıyorsak bunun bir başka manası da fitneye karşı meydan okuma manasına da gelir. Böylece fitneye karşı meydan okuyabilmemiz için kendimizi ibadete vermemiz gerekiyor. Artı evimize çekilmemiz gerekiyor. Bunu açıkça öngören bir başka hadis-i şerif var. O da şunu söylüyor. Fitne zamanında evinizden ayrılmayın, Adem'in oğlu Habil gibi olun diyor. Habil ne yapıyordu? Habil kardeşi Kabil'e sen bana vursan da ben sana vurmam diyordu. Buradan çıkartacağımız bir başka anlam daha var. O da şu olabilir. Zalim olmaktansa mazlum olmayı tercih etmemiz gerekiyor. Artı son bir cümle olarak söylemiş olalım. Bütün bunların karşısında evimize çekilmekle kendi zihinsel hicretimizi ikmal etmemiz de gerekiyor. Zihinsel hicretimiz nedir? Zihnimize dolmuş olan İslam dışı bid'atleri zihnimizden arındırmaktır.